Merhabalar, bugün Feride Hanım'la birlikteyiz. Feride Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neydi şikayetiniz, bahseder misiniz bize?
Doktor Bey, ben de 5 sene önce şiddetli bel ağrıları başladı.
Evet.
Doktora gittiğim zaman bel fıtığı teşhisi kondu.
Evet.
Çok tedavi oldum. Fakat bu kökünden kesilmedi. Ara ara hep tutuyordu. Ondan sonra son 15-20 gün önce tekrar aynı şekilde ağrılarım başladı. Çare bulamayınca ilaçlardan Tolga Bey'e gelmeye karar verdim.
Evet. Nasıl oldu 15-20 gün önce bel ağrılarınız?
Sahura kalkmıştım.
Evet.
Birden tutuldu.
Anladım.
Nefes almakta bile güçlük çektim.
Çok da kuvvetli.
Çığlık çığlığa beni oturtturdular, yatırdılar. Ertesi sabah Tolga Bey'e geldim.
Evet.
Allah razı olsun sizin sayenizde.
Size yoğun bir akupunktur tedavisi uyguladık.
Evet.
Lazerle birlikte. Yanında polarize ışık biyoptron tedavisi uyguladık ve yaklaşık 20 gün içerisinde ağrılarınız şu an ne durumda efendim?
Ağrılarım hiç yok.
Evet.
İkinci seanstan sonra fark edilir şekilde azaldı ve şu anda çok iyiyim. Hareketlerimde hiçbir kısıtlamam yok.
Evet.
Her işimi kendim yapabiliyorum.
Çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum size.
Çok güzel.
Beni ağrılardan kurtardınız.
Çok güzel. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
O zaman akupunktur tedavisi bel ağrısı, bel fıtığınızı rahatlattığı, ağrınıza iyi geldiğini söyleyebilir miyiz?
Tabii ki. Çok iyi geldi. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun, şifa olsun.
Beni büyük bir dertten kurtardınız.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.